Bu var üstünde beyler. Bence yemeyin. Alttakiler çok doldu.
İşin piri benim. Moramıt benim işim.
Merhametli değil. Evet abi. Evet. Gel gel.
Şu anda Buldan'ın 1150 rakımlı tepesindeyiz. Bunlar ahududu tabir edilen halk arasında moramıt diye söylediğimiz kendiliğinden yetişen doğal bitkiler. Her biri şifa deposu. Her yıl bu mevsimlerde bunlar olgunlaşır ve bizler ara ara vakit buldukça boş zamanlarda bu meyveleri yemeye geliriz. Bunlar gerçekten çok lezzetli, doğal ortamlarında yetişen, şifa deposu olan mükemmel meyveler olarak tabir edilir. Ahududular yani moramıtlar bizlerin hem neşe kaynağı hem sağlık, şifa kaynağı. Cenab-ı Allah'ın mükemmel bir meyvesi ahududu, böğürtlen, moramıt ismiyle çeşitli ifadelerle adlandırabiliyor. Dikenli yapısına rağmen yolması çok da zor değil. Dikkatli bir şekilde yolunursa şifa deposu olan bu meyveleri bu mevsimde Eylül ayı içerisinde yemek gerçekten bizler için çok faydalı ve müthiş lezzetli meyve. Yani herkese yol kenarlarında bulunan, aynı zamanda tozun olmadığı alt kısımlarda tozlanma oluyor. Üst kısımlardaki dallarda biraz daha temiz ve parlak olabiliyor. Bunların yenmesi, toplanması ve lezzet anlamında da gerçekten müthiş bir lezzeti var. Şifa deposu da diyebiliriz. Allah'ın bize verdiği büyük bir mucize denebilir.
Öbürü nereye gitti lan?